vermeyeceksin Mehmet. oldu Selda Hanım? Ne oluyor burada? niye babalarımızı dışarı çıkarttınız? Bu evde kimin sözünün geçtiğini anlamanız lazım. Mehmet, hanımlar bahçeden ayrılana kadar sakın peşlerini bırakma. Selda Hanım, kurban olayım ne olur. Ne olur çocukla çocuk olmayın Selda Hanım ne olur. Selda Hanım lütfen. Sen niye rahat durmuyorsun be? Anne, bana bak. Sen sürekli şikayetlerine beni deli etmek zorunda mısın? Bırak şunu. Bırak. Ben taşırım. Kızım Kerim Bey'le konuşsaydık belki o bize yardım ederdi. Anne Allah aşkına sus artık. Hadi yürü. Yürü gidiyoruz. Sus. Ver şunu bana ver. Tuba nerede? Odasına çıktı. Asıl sen ne yaptın? Gönderdin mi onları mutfaktan? Sadece mutfaktan değil buradan temelli gönderdim. Demek benimle çalışmak istiyorsun ha? Aslında benim de istediğim buydu. Ama seni etki altında bırakmak istemedim. Uzun zamandır kendi ofisini kurmak istediğini biliyorum. O yüzden de bugüne kadar sana hiç teklifte bulunmadım. Çok düşündüm baba. Benim için en doğrusu bu olacak. Çocuklarımın benimle çalışması gerçekten çok önemli Beren. O zaman kendimi daha güvende hissedeceğim. İnsan gençken bunu pek önemsemiyor. Ama yıllar geçtikçe daha çok güvendiği birilerini istiyor yanında. Hatta istersen bugünden itibaren başlayabilirim babacığım. Tamam peki. <laughs> Ali gelsin şimdi dışarıda o seninle ilgilenir. Ali ile işim yok ki. Aşağıda mimarlarla vakit geçirip projeler hakkında bilgi alacağım. Tamam peki nasıl istersen. <laughs> Ha, Beren. Sabah evden çıkarken herhangi bir sorun yoktu, değil mi? Hiçbir sorun yoktu babacığım. Annemin keyfi gayet yerindeydi. Aman, çok şükür. Bu kadınların kavgasıyla uğraşamıyorum çünkü ben biliyorsun. İlahi babacığım. Görüşürüz. Kolay gelsin. Nereye gideceğiz şimdi biz? Eve gidersek Cem bütün paralarımı alır. O da yetmiyormuş gibi bir de eziyet çektirir. Anne, ya bir yere gittiğimiz yok. Burası artık bizim evimiz. Ya sen hakikaten kafayı yedin ha. Anne, gel şurada oturalım. Kerim Bey'in gelmesini bekleyelim. O geldiği zaman karısının bize yaptıklarını anlattığımızda... ...zaten bir daha kapanmamak üzere kapılarını bize açar. Sen merak etme. Kız sen delirdin mi? <laughs> Kızım, Kızım kadın kocasına senin söylediklerin yüzünden böyle davrandığını söyler. Nesrin, hiçbir kadın bunu kaldıramaz. Bu Selda karısının bize yaptığı son şey olacak. Zaten hem bu saatten sonra kimse ona inanmaz. Gör bak Kerim Bey de inanmayacak. <laughs> Geldin mi? Emine gitti mi? Gitti Meryem teyze. Ya Fatma hanımlar hiç görünmüyor. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar.